Bunu çok güzel düşünmüşler. Bu bölgedeki orman işletme şefliği böyle şeyler yapıyor, duymuştum. Ama bunu buradaki bir köylü de yapmış olabilir. Bizim gibi birisi de yapmış olabilir. Niyet önemli. Tabii ki kuşlar yuva yapmak için eşleştikten sonra yumurtalarını bırakıp üzerinde yatıp civcivlerini çıkarabilmek için, yavrularını çıkarabilmek için kendilerine geçici bir yer inşa ediyorlar sonuçta ve çok zor değil onları yapmak. Ama bunları düşünen insanlar var hala. İçerisine ne koyduklarını merak ediyorum. Bakın tüy de var burada. Henüz kuş yok içinde. Gagasıyla buraları güzelce kendi de temizlemiş. Kendi girip rahat çıkabileceği hale de getirmiş bunu. Burayı güvenli hissetti ki demek ki buraya yuva gibi kullandı burayı. Bir şöyle içine bakalım. Ama biraz alçakta gibi geldi bana. Daha yükseğe sağlam bir yere koymak lazım belki. Aa. <laughs> Yumurtaları var içinde. İçine likenleri doldurmuş. Ya inanılır gibi değil. Kendi yapmış kuş. Hiç fazla bunu bekletmeyeceğim, oyalamayacağım. Yani inanılır gibi değil. İçini likenle doldurmuş. Yumurtaları da 5 tane var. Bir tanesi kırılmış. Ben onu daha yüksek bir yere asacağım. Çünkü burası pek onun için emniyetli değil gibi geldi bana. Hızlıca yapalım ki bu işi. Kuş mutlaka şu anda bizi gözlemliyor. Bir an evvel gelsin, içerisine girsin. Yani gezmek iyidir. Gerçekten iyidir. Doğaçlama gezmek en iyisidir. Planlı gezdiğiniz zaman bunlara denk gelmezsiniz. Kalabalık bir yerlere götürüldüğünüz zaman bunlara denk gelmezsiniz ama yalnız başınıza ya da sevdiğiniz bir iki arkadaşınızla geziyorsanız çok güzel şeyler yaşayabilirsiniz. Biz ona doğaçlama diyoruz işte. Onu taşımaz zaten. Şu üsttekine koyacağım. Onun için de yerden yüksek bir şey olması lazım. Altıma koyayım. Şu kadar yükselsem yeter.
Şöyle yaşadığımız yerden, yani şehirden bahsediyorum. Kaçımız ayağımızı toprağa değdik ve ne kadar değdik? Kendi oluşturduğumuz dünyamızın içerisinde ürettiklerimizle hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Sanat diye, bilim diye bir sürü şeyle uğraşıyoruz, ilgileniyoruz. Kimilerinin işte yaptığı resimleri kötülemiyorum, çizdiklerini kötülemiyorum, çektiği fotoğrafları kötülemiyorum adeta. Ancak şöyle bir şey söyleyebilirim. Benim doğada, tabiatta gördüğüm o mucizevi şeyleri resmetmek mümkün değil. Çünkü içimizdeki duygulara dokunuyor acayip bir şekilde. Hormonlarımızı harekete geçiriyor ve değişik bir iletişim içerisinde. Bu iletişimi canlı olmayan bir kağıt üzerinde ya da bir bez parçası üzerinde hissedemiyorum. Ya da bir şekil verilmiş toprak üzerinde de hissedemiyorum.